Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte beşinci üniteye başlıyoruz. beşinci ünitedeki konumuz aslında ülkemiz. Bizi bir yakından ilgilendiriyor. Ülkemizde hayat. Ülkemizde hayat nasılmış onu öğrenmeye çalışacağız. Şu ana kadar ne yaptık? Dedik ki okulda hayat. Çünkü biz hayatımızın büyük bölümü okulda geçiyor. Okuldan sonra evde. Evden sonra tamam okulda hayat, evde hayat ama nasıl bir hayat? Sağlıklı hayat. Sonra güvenli hayat, şimdi de ülkemizde hayat diyeceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz bakalım. Evet, yaşadığımız yerlerin isimleri büyükler, büyüklüklerine göre değişir. Yaşadığımız yerlerin isimleri büyüklüklerine göre değişir. İl, ilçe, kasaba, köy. Ülkemiz bir. En büyük, bu birincisi, il. Sonra ilçe. Sonra mahalle. Sonra köy. Kasaba geliyor aslında. Kasabada şu an o kavram belki kalktı mı bilmiyorum ama kasaba var aslında. Yani ilçeden sonra kasaba, kasabadan sonra mahalle. Yani ilçe, kasaba, köy, mahalle. İlçe, kasaba, köy, mahalle aslında. İller vali ile yönetiliyor. İlçeleri kaymakam yönetiyor. Mahalle veya köyleri muhtar yönetiyor. Kasabaları da belediye başkanı yönetiyor ama şimdi kasaba hala var yani. Ben öyle biliyorum. Kasaba var yani. Hani belki büyük il olduktan sonra mahalle olarak olmuş olabilir ama bizim bu yakın yerde var bir tane. Kasabaydı önceden yani. Ve belediye başkanı vardı. Benim çocuk şey zamanı okul hayatı, okul orada okudum ben. Ortaokulu. Yani vardı aslında ama niye almadı bilmiyorum. Ülkemizde tarihi ve turistik birçok yer vardır. Bunları bilmeli, gezip görmeliyiz. Tabii ki imkanlar dahilinde arkadaşlar. Yani şimdi çok güzel. Herkesin e, Japonlar çocuklarını belli bir yaşa geldikten sonra Hiroşima ve Nagasaki'ye götürüyormuş ki yani bak biz geçmişte böyle sıkıntılar yaşadık. Bugünlerden, o günlerden bugünlere geldik. Bu atom bombası atıldı vesaire anlatılıyormuş işte. Bizde de tabii ki her çocuğun gidip bir Çanakkale gezmesi gerekiyor. Yani tarihimizi bilme adına ama şu an tabii şartlar, imkanlar el verdiği müddetçe yani toz pembe bir hayat sunmayalım size. Eğer imkanımız varsa yani gidebiliyorsak harika olur. Görmemiz gerekiyor tabii ki. Çünkü orada atalarımızın bizim için şehit olduğunu, olayları bilen bir ağızdan, güzel anlatan bir rehberden dinlemek harika. Ben gitmiştim mesela. Öğrenciyken, öğrenciyken gitmiştim. Ee, babamın arkadaşları gidiyordu. Biz onlara dahil olmuştuk. Ama güzel yani bence e, çocuk diye çok iyi olmuyor. Ben tabii çocukken dediğim yaşta hazırlık okuyordum. Yani hani on dört yaşındaydım galiba. Hazırlık on dört yaşında bitirdim. Yani şeyde on dört yaşında yine yani tam on beş yaşına girmeden gitmiştim. on dört yaşında gitme şansım oldu. Çok güzel. Bir de biz çocuktuk yani e, güzel yemek yedik vesaire ama hani kalan bize bize iyi baktılar. Allah razı olsun yani.
Amcalardan. Ama şey oldu yani, güzeldi yani. Ben çok mutlu olmuşum. Sadece yemek değil <laughs> tabii ki de. Yanlış anlaşılmasın yani. Hani biz çocuğuz diye öncelik bizdeydi. Güzel oldu bence yani o anlamda. Yani çok çok güzeldi. Çok değerliydi benim için. E, gidip oraları görmek, rehberimiz çok güzeldi. Çok anlattı mesela ama imkanlar dahilinde yani şu an maddi, maddi, maddi manevi imkanlar dahilinde gidip görmek iyi olur. Neyse uzattık biraz ama kusura bakmayın. Ülkemizde çeşitli sebeplerden dolayı başka ülkelerden gelen insanlar da yaşayabilir. Bu insanlara karşı eğer herhangi bir sıkıntı çıkarmadığı müddetçe bizlere hoşgörülü olmamız lazım tabii ki ama baktık gördük hoşgörülü olduğumuzda negatif kullanıyorlarsa da bence gereken yapılır. Hani bir hani uyarı yapılması gerekiyor. Bakın biz sizin ülkemize geldik, size sahip çıkıyoruz fakat hani siz bunu e, negatif kullanıyorsunuz, kötüye kullanıyorsunuz demek gerekiyor. Yani her ülkenin bir kültürü var. Bizim kültürümüzü bozmadığımız müddetçe başımızın üstünde tabii ki yeri var yani. Hoşgörülü olmamız lazım ama hani gereken uyarı da yapılması gerekiyor bence. Evet, şimdi devam edelim bakalım. İstanbul'u vali yönetir arkadaşlar. İstanbul çok çok büyük bir şehir zaten. İnanılmaz büyük. Hatta Türkiye'nin en büyük şehri değil mi? İli yani. Küçükçekmece ilç, e, kaymakam yönetir. İlçe çünkü. Köse, köşe yakası, Köse yakası köyü de muhtar yönetir yani köy. Bu şekilde. Tıklayalım. Evet. Evet, şimdi gezeceğim yer. Gezip görmek istediğim bir yer belirleyip hangi yerleşim biriminde olduğunu yazalım. Ben nereye gitmek isterim şu an? Gittik yani. Ben şeye yazardım ya. Ee, ne yazardım ben? Ürgüp Göreme yazayım hadi. Ürgüp Göreme. Niğde. Nerede olduğunu bilmiyorum yani ben ama. Bilemiyorum şu an. Yani oraya hiç gitmediğim için. Nerede, nerede, yani yerleşim olarak bilemiyorum. Şunu şunu yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Ben misafir hani dediğim gibi yani mutlaka çünkü yanlış anlaşılıyor. Bizim öğrenciler ne yaparsa yapsınlar hoşgörülü olmalı diyorum. Hayır. E, hoşgörülü olacağız tabii ki. Yardım edeceğiz, evimizi açacağız. Belki fazla elbiselerini vereceğiz, yemek vereceğiz ama yani bizim kültürümüzde bozmalarına engel olmamız gerekiyor. Yoksa belli bir zamandan sonra bizim kültürümüz diye bir şey kalmaz. Evet. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti. Başkenti Ankara. Milli marşımız İstiklal Marşı arkadaşlar. Bu şekilde. Bayrağımızda ay yıldızlı al bayrak. Bence dünyanın tabii yani bayrak kutsal bir sembol. Yani kutsamamak lazım. O bizim için çok değerli. Bağımsızlığımızın sembolü ama hani en güzel bayraklarından yani bence. Yani çok güzel yani bence yani gerçekten çok değerli bizim için. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Evet, devam edelim bakalım. Şimdi evet, ülkemize savaşlardan kaçıp gelen insanlar vardır. Doğru.
Doğru alanın başındaki kutuları boyayalım. Doğru arkadaşlar. Biz tik atalım, tamam mı? Ülkemize yabancıları sokmak istemeyiz. Yo, hayır. Gele, gelebilirler. Dediğimiz gibi yabancıları bak bu aşırıya kaçmak olur. Yabancıları sokmak değil de yani yabancıları tabii ki kucak açacağız ama dediğimiz gibi bizim kültürümüzü bozmamak kaydıyla, bizim huzurumuzu bozmamak kaydıyla yani anlatabildim mi? Bu yanlış bir düşünce. Yabancılara kapalıyız falan. Hayır. Öyle bir şey yok. Yardımcı olacağız ama hani bizim kültürümüzü bozmayacak yani. O, onu kontrol edeceğiz sadece. Ülkemize başka ülkelerden gelen insanlara kibar davranmalıyız kesinlikle. Ülkemizde tarihi ve turistik yerler çoktur. Oo, hem de ne kadar. Ülkemizde yabancıların yaşaması çok zordur. Yo, gayet güzel yaşayabilir yani. Niye yaşamasın ya yabancı, Allah Allah. Bir sürü yabancı yaşıyor. Ülkemizde herkesin çok beğendiği bir ülkedir. Doğru. İstanbul, yani Türkiye çok seviliyor arkadaşlar. Anadolu, Anadolu, Anadolu yakasıyla, e, Anadolu yani Anadolu tarafıyla, işte Trakya'sıyla, İstanbul'uyla, Ankara'sı, Ankara'sıyla, Çanakkale her yeriyle yani seviliyor. Doğusuyla, batısıyla çok seviliyor gerçekten. Git yani Karadeniz'e yaylalarıyla çok meşhur. E, efendim işte Erzurum, Erzurum Doğu Anadolu kendine has güzellikleri var. Harabeler yani işte belli başlı turistik yerler, tarihi eserler vesaire var orada. Güneydoğu'ya in, ayrı bir güzellik var. Akdeniz'e in, şu yani her taraf çok güzel. Yani şunu çok iyi anlamamız lazım. Yabancıları sokmamak değil. Hayır. Kesinlikle yabancılara açığız ama gelen ülkeye hoşgörülü davranacağız ama kültürümüzü bozmadan engelleyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir durumumuz var. Evet. Devam etmiyoruz. Peki. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar buradan devam ederiz. Tamam mıyız? O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.